Merhabalar, A P I Proje Kampımızın seksen dokuzuncu dersiyle beraberiz. Artık finale geldik. İnşallah bu hafta tamamlayacağız eğitimi. on ayda tamamlanan bir eğitim olacak. Biraz uzun, uzun sürdü. İlerleyen seriler inşallah çok daha kısa sürede tamamlanıyor olacak. Şimdi grup rezervasyonlar tarafını en son getirmiştik. Şöyle Ctrl Shift W yapalım. <clears throat> Grup rezervasyonları ile ilgili detayları bir görüntüleyelim beraber tekrar. Önce U I'yi ayağa kaldırın. Tabii A P I'yi de ayağa kaldırmak gerekiyor. Ctrl F beş dedim. A P I tarafı da ayağa kalksın. Şimdi A P I tarafı da şöyle ayağa kalkarken biz tekrar sayfayı yenilediğimizde burada bize son dersimizde hatırlarsanız e, grup rezervasyonlarının olduğu kısmı başarılı bir şekilde getirmiştik ve burada grup rezervasyonları gelmişti. Şimdi grup rezervasyonlarında bize mesela öncelikle biraz örnek veri seti gerekiyor. Şöyle ki e, A P I Yumi D B'di sanırım. Aynen, burada çalışıyorduk. Şimdi grup rezervasyonu sağ tuş select top two hundred row dediğim zaman bakın buranın içerisinde gördüğünüz gibi şöyle e, grup rezervasyondaki örnek veri gördüğünüz gibi şu anda yer almıyor. Çok az e, içerik var. Şimdi e, şeyde pardon, hiç içerik yok. Sadece bir tane örnek test verisi var. Şimdi şöyle diyeceğim ki e, bir rest, restorana ait A S P nokta NET Core A P <clears throat> I ile e, ne diyelim, rezervasyon uygulaması hazırlıyorum. Hazırlıyorum. Bana e, grup rezervasyonları için örnek veri seti lazım. Örnek veri seti lazım. Bunu S Q L insert sorgusu olarak hazırla. on tane veri olsun. on tane verimiz olsun. Ve on tane veri içerisinde şöyle Visual Studio'ya, pardon, S Q L'e dönün. Ne diyelim? E, I D otomatik artan diyelim. I D otomatik artan diğer e, I D otomatik artan sütunları gönderiyor dedim. Şimdi şöyle bakın gönderdik. Burada responsible customer name, group title, reservation date, last process date, priority, details, reservation status diye gelmiş oldu. Enter'a bastım. Şimdi bize örnek bir veri seti sunsun arkadaşlar. Hemen sizinle paylaşayım ben bunu. Eğer senkron gitmek isterseniz uygulamanın Web U I tarafına geleceğim. Şöyle Web U I tarafında requirements içerisinde şöyle yeni bir tane T X T dosyası ekliyorum direkt olarak. Şöyle bir T X T dosyası ekleyelim. Text dedim. Gelmedi. Tekrar çağırmam gerekiyor. Bir saniye. Yeni bir item. Buradan bir text file ekleyeceğim. Bu text file'ın bir e, group reservations olsun. Group reservations S Q L olsun. Grup rezervasyonlarının S Q L query'si. Şimdi geldim buraya. Bakın örnek sorgu verdi bize. Doğum günü kutlaması, kurumsal akşam yemeği. Ondan sonra e, Burada başka ne olmalı diye düşünüyorum da responsible customer name, group title, reservation date, last process date, priority, details falan hepsini aldı. Ee, bakın burada dokuz kişi, on beş kişi, yirmi beş kişi diye yazıyor. Aslında kişi sayısını da vermek gerekiyor karşı tarafa. Yani burada bir olmalı diye düşünüyorum. Şimdi geldim, bu sorguyu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. S Q L'e geldim, yapıştırdım. Execute dedim. on tane kayıt eklendi dedi. Şöyle e, select top bin rows dediğim zaman bakın buranın içerisine verilerim gelmiş oldu ve şurada da sayfayı yenilediğimizde gayet veriler istediğimiz formatta gelmiş oldu. Öncelik kısmında iki, bir, üç, bir, üç vesaire yazıyor. Şimdi e, mesela burada şeyi soralım. Öncelikle öncelikle sayı yerine ne yazabiliriz diyelim. Mesela öncelikle sayı yerine ne yazabiliriz? Mükemmel soru diyecek. Demedi. Low, medium, high, normal, important, critical, standard, priority, V I P, ee, düşük, standart, normal. Aslında bu da şey de oldu. Daha premium bir yaklaşım. Rutin, Türkçe, mesela Türkçe diyelim. Türkçe ne olabilir? Türkçe olarak soralım. Şöyle düşük, orta, yüksek. Aynen, düşük, orta, yüksek sanırım en önemli şey, en güzeli olur. Şöyle yapalım. Grup rezervasyonlarında edit top iki yüz row diyelim. Şöyle ki düşük, orta, yüksek. Şimdi şunu geldim, sildim. Burada priority'yi ee, birleri düşük yapalım. Düşük, düşük, düşük. İkileri orta yapalım. Orta, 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 orta. Üçleri yüksek yapalım. Yüksek, yüksek ve yüksek. Güzel. Bu şekilde tanımlamış olduk. Şimdi detaylar var zaten burada. Ee, ondan sonra mesela şey diyelim. E, detaylarda kişi sayısı yazıyor ama ekstra bir sütun sence olmalı mı? De, e, kişi sayısı için diye soralım. Bakalım bize ne soracak? Ne söyleyecek daha doğrusu. Detaylarda kişi sayısı yazıyor ama ekstra bir sütun sence olmalı mı kişi sayısı için? Aslında detaylarda yani ben anlatabildim mi emin değilim. Anlatamamış olabilirim. Ee, ayrı bir sütun olmalı. Detay içine yazmak hem sorgu yapmayı zorlaştırır hem de ileride raporlama veya kısıtlamada e, kişi sayısı için e, ne dememiz var? Person count dememiz gerekiyor. Tamam, şöyle yapalım bir dakika. Bir person count eklemem gerekiyor arkadaşlar. Hemen entity'ye geldim şuraya. Entities'de şöyle şöyle grup rezervasyon. Bir de şey diyelim. E, başka eklenecek sütun var mı yoksa yeterli mi diye soralım bakalım. Person count. Şu anda temel ihtiyaçları karşılıyor. Person count ekleyeceğiz. Ha, telefon numarası, e-mail. E-mail güzel. Bilgilendirme onay e-maili. Biz e-mail işlemi gerçekleştirdik mi burada? Ctrl F e-mail diyelim. Mail diyelim. Mail yapmamışız. Aslında mail önemli ya. Biz burada bir e, rezervasyonunuz alınmıştır deyip kullanıcı otomatik olarak cevap döndürebiliriz diye düşünüyorum şeyden. Yapay zeka ile. Bir bakayım.
Ana sayfada mesaj gönderme. OpenAI ile gelen mesajın otomatik yanıtlanması var. Şuna bir bakayım bir saniye. Bakalım bunda yapmış mıyım? Emin olamadım çünkü. Mail olarak göndermemişim burada. Aslında böyle senaryonun son dokunuşları adına bence bir mail işlemi de olabilir. Yani person count'un dışında bir de bence e-mail alalım. Şöyle yapalım. Grup rezervasyonda Ctrl D, Ctrl D. Şurası integer olsun. Person count diyelim. Person count. Yalnız nullable yapalım ki şu an mevcuttaki verilerimizi korumuş olalım. En azından hata vermesin. Yine şurada da nullable diyelim. E-mail diyelim. Burada bir e-mail adresi alalım kullanıcıdan. Başka bir şey soruyor mu bize? E-mail. Rezervasyon time, slot start time. Buna gerek yok. E, table area'ya gerek yok. Notları zaten biz detay olarak yaptık. Ondan sonra created date, modified, modified date, process. Tamam, bunlara gerek yok. Tamam. Bence bunlar yeterli. Şimdi şöyle migration'larımıza bakalım. Kaçta kalmışız hemen. Şöyle migration'larımıza ikide kalmışız. Üçüncü migration'ımızı ekleyelim şöyle. Hemen üçüncü migration'ı ekleyelim. Ondan sonra onun üstünden devam edeceğiz. Add migration boşluk mig üç diyelim. Üçüncü migration'ımız gelsin bize. <clears throat> Bu grup rezervasyonları en azından A P I'nin son dokunuşu olsun. Burada bence bir yapay zeka yine devreye girebilir gibi geliyor bana. Hani kullanıcı otomatik bir mesaj göndeririz. İşte rezervasyonunuz onaylandı, onaylanmadı falan diye böyle bir şeyler yaparız orada. Update database dedim. Veri tabanında başarılı bir şekilde işlem uygulandı. Süper. Şimdi şöyle yapacağım. Burada şu kısmı kapattım. Sağ tuş e, edit top iki yüz row dedim. Tekrar gelsin bakalım burası. Şunları da kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle no dedim. Şimdi e-mail lazım bize. E-mail'de e, şöyle yapalım. E-mail şimdiki hepsinde null gelebilir. Onda sıkıntı yok. Mesela burada sadece person count'larını geçelim. on iki, yirmi, sekiz, on dört, on, on sekiz, yirmi beş, on altı, on iki, dokuz. Mesela bunları yazdık. Aslında detayların içerisinde bunlar olmasa da olur gibiymiş. Çok önemli değil. Mesela buraya ahmet at gmail nokta com, ondan sonra merve at gmail nokta com, pardon, alta ineceğim. merve at gmail nokta com, devam ediyorum. berk at gmail nokta com, sonrasında selin at gmail nokta com, tolga at gmail nokta com, hatta şu at gmail nokta com'u kopyalayalım. Kopyaladım, geldim. Zeynep yapıştırdım. Kaan yapıştırdım. Hakan yapıştırdım. Ee, Hakan yapıştırdım. Nazlı yapıştırdım. Şu Hakan değil, bu Elif olacakmış. Bir dakika, Elif diyelim. Tamam, süper. Şimdi bunları almış olduk. Harika. Şimdi e, bunları aldık. E, default'umuza gidelim. Default'un içerisine baktığımız zaman şöyle geliyor. Group title geliyor. E, öncelik, öncelikten sonra hatta rezervasyon durumu, kişi sayısı, kişi sayısını ekleyelim. Kişi sayısı ve e-mail diyelim.
E-mail, bilmiyorum e-mail gözükmeli mi? Gözükmeyebilir aslında kişi sayısı. Yani e-mail gözükmese de olur. Kişi sayısı için şöyle yapacağım. Neyin altına aldım? Rezervasyon durumunun altına aldım. Title, rezervasyon durumu, kişi sayısı, title, rezervasyon, ee, grup title, bir dakika. Rezervasyon, yetkili kişi, rezervasyon durumu, kişi sayısı, yetkili kişi, rezervasyon durumu şurada ve kişi sayısı T D D at item nokta. Burada da sen bize <clears throat> person count'u getireceksin ama person count tabi e, şu anda bunu consume edemiyorum. Neyden dolayı consume edemiyorum? Bunun D T O tarafında yok. O yüzden consume edemedim. Hemen D T O'ya ekleyelim şöyle. Go to definition diyelim. Ctrl D, Ctrl D. Bir e-mail ekleyeceğim. Bir de e, person count ekleyeceğim. Person count'un değeri de integer olacak. Şimdi default'a tekrar geldi. Hata ortadan kalkmış olmalı. Hata ortadan kalktı. Index'ten çalıştıralım. Ctrl Shift W dedim. Uygulamamız yeniden ayağa kalksın bakalım. İstediğimiz sonucu bize sağlıyor mu? Beraber görelim burayı. Sonra ona göre diğer adıma geçeceğiz. Bakalım <clears throat> çalışıyor mu? Şimdi diğer adımda da burada ChatGPT'yi bir kullanacağım. Grup rezervasyonlar sonra tutar çünkü uygulamada. Bakın gayet güzel. Burada öncelikler renklendirilir vesaire. Şimdi burada ChatGPT'nin aslında hani sihrini yapmasını isteyeceğiz, <laughs> doğru tabir. Şöyle şu şurayı bir screenshot'la alalım. Ee, buradan devam ediyor olacağız gelecek derste.